Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bir video düzenleme yapacağız. Şimdi OpenShot Video Editor uygulamamıza giriyoruz. Ve buradan biraz geç açılıyor arkadaşlar. Bilgisayarımız yavaş. Hemen aşağı indiriyoruz bütün her şeyi. Ve O B S Studio programını ilk defa kullanıyoruz. Video düzenleme yapacağız OpenShot uygulamasında. Bilgisayarımızın işlemcisi düşük olduğu için Intel Inside Core i üç olduğu için biraz yavaş açılıyor. Şu an görüyorsunuz dönüyor. Ama olsun, işimizi şu anlık görüyor. Teknoloji üzerine her şey olarak bu bilgisayarla şu an idare edebiliyoruz. Saat on ikiyi geçti. Bu kısa çalışmayı sizlere gösterip işlemi bitireceğiz. Şimdi şu yeni videomuz var. Bunu şu proje dosyalarına atıyoruz. Yine O B S'de çekilmiş bir video olan bu videoyu keseceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle başlatıyoruz. Başını keseceğiz. Aslında basit bir işlem. Şu baştaki O B S'nin çıkan yerini kesiyoruz gözükmesin diye. Bu şekilde videomuzda saniye aralığını yüz yirmi saniyede bir olacak şekilde veya bir saniye kadar indirebiliyoruz. Şurada mesela bitiyor. Şöyle hızlıca sizin için biraz hızlı yapacağım arkadaşlar. Şöyle yaptık. Şöyle tam ekran yapalım. Gördüğünüz gibi saniyede bir şöyle sonuna doğru getiriyorum. Evet, şöyle kapanmış. Konuşma bitiyor mesela şurada. Ama biz o şey
Üzere.
görüşmek üzere dedi mesela. Şu şekilde buradan kestik. Kestikten sonra yine tıklıyoruz. Evet, şimdi kanalımızın hmm, giriş ve çıkış videolarını da buraya atacağız. Şöyle şu giriş kapanış, bunları alıyoruz. Buraya atıyoruz ve şöyle koyuyoruz. Yanaştırıyoruz şöyle. Bu kapanışı da buraya koyuyoruz. Biraz da yanaştırıyoruz ki Şu şekilde ayarlayabilelim. Şöyle kapanışta yapıyoruz. Yaklaşık bir gördüğünüz gibi sekiz, dokuz, sekiz buçuk dakika falan oldu. Sonra ne diyoruz? Buradan proje dışı aktar, dışı aktarıyoruz. Buraya videomuzun ismini yazabiliriz. R S F B. Buradan da nereye kaydedeceğimizi yazabiliriz. Ben yayın olarak kaydediyorum hep. Buradan orta diyorum. Genelde yüksek olmasına gerek yok. Yine güzel oluyor videomuz. Bu şekilde videomuzu dışa aktarıyoruz. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Onun için ben burada videoyu kesiyorum. O B S'yi şu an biz çok basit haliyle kullanıyoruz. Herhangi bir işte efekt veya işte yazı veya farklı bir şey yapmıyoruz. Sadece videolarımızın başını sonunu kesip videoları birleştireceksek birleştiriyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz. Zaten bilgisayarımızı bazen kasıyor. Ama bilgisayarınız normalse herhangi bir şekilde kasmaz. Bu şekilde OpenShot uygulamasını, video düzenleme uygulamasını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.